Terapi almak için illa hayatınızın tamamen dağılmasını beklemeyin. Ufak bir çatlaktan koca bir yarık oluşmasını kimse istemez, değil mi? Hemen beni takip edin, anlatıyorum. Merhaba, ben Samsun Psikolog Kerim Aykut Yıldırım. Ne zaman terapiye gitmeliyim sorusu aslında birçok kişinin aklını kurcalıyor. Çoğu insan ancak dayanamayıp tükenince yardım almayı düşünüyor. Oysa psikolojik sorunlarda erken müdahale tıpkı fiziksel hastalıklarda olduğu gibi daha hızlı ve kolay iyileşme sağlar. Biliyor musunuz, yüksek gelirli ülkelerde bile depresyondaki insanların yaklaşık yüzde ellisi hiç tedavi almıyor. Düşük gelirli ülkelerde ise bu oran yüzde doksana çıkıyor. Yani yardım almamız gerektiğinde çoğumuz gereksiz yere yalnız mücadele ediyoruz. Peki ne zaman terapi almalı? Eğer iki haftayı aşkın süredir kendinizi sürekli mutsuz, endişeli veya öfkeli hissediyorsanız, günlük işlerinizi yapmak size dağ tırmanmak kadar zor geliyorsa, uyku, iştah düzeniniz bozulduysa ya da madde kullanımı gibi sağlıksız yöntemlerle başa çıkmaya çalışıyorsanız, işte bunlar terapi zamanının geldiğinin işaretleri. Aslında terapiye gitmeli miyim diye düşündüğünüz an bile önemli bir işarettir. Çünkü bir şeylerin yolunda olmadığına dair içten bir sinyaldir. Terapi, sorunlar derinleşmeden önce de alınabilir. Örneğin bazı danışanlarım aslında büyük bir problemim yok ama kendimi tıkanmış hissediyorum diyerek geliyor ve birkaç seans sonunda farkındalık kazanıp hayat kalitelerini yükseltiyorlar. Yani dişiniz çok ağrımadan dişçiye gitmek gibi düşünebilirsiniz. Önleyici mental sağlık bakımı. Sizce insanlar genellikle terapiye gitmekte geç mi kalıyor? Kendi deneyiminiz veya gözleminiz nedir? Yorumlarda paylaşın, konuşalım.